Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Battlefield 1 Peacekeeper'ı açmak için gerekli olan en önemli künyelerden birisi. Hatta bana kalırsa en uğraştırıcı, en önemli künye çatışma künyesini alacağız. Oyuna gördüğünüz taraftan doğarak başlayın arkadaşlar. Yine M1917 teleskopik silahını veya hafif silahını alın. Yani ağır makineli bir şey olsun elinizde. Etrafı yıkmamız gerek çünkü. Limpet bombası falan mutlaka alın. Mermi doldurmanız için sandık mandık zaten almanız gerekiyor. Onları söyleyeyim. Yine hafif tank savar bombası almanızda yarar var. Bu şekilde doğarak arkadaşlar Soissons haritasında fetih modunda dilerseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar bu haritada yapmamız gereken 3 tane temel görev var. Birinci görevimiz bu duvarları, binanın dışını değil de, yani dış duvarları değil, iç mekandaki duvarları, kapıları, ışıkları, özellikle tavan ışıkları da dahil patlatıyoruz, yıkıyoruz, ateş ediyoruz falan filan. Bunu yaptıktan sonra bu mumlar etkileşime girilebilir hale geliyor. Onun da bir puzzle'ı var. Hızlıca web sitesi sayesinde çözeceğiz. Ve üçüncü olarak en baba puzzle'lardan birisi de dışarıda olacak. Dilerseniz başlayalım. Şimdi buradaki her yeri yıkacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ürkünç bir sesle ilk bölümün tamamlandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Artık bu mumlar böyle etkileşime geçilebilir hale geldi. Şimdi burayı tamamladığımıza göre ekranda gördüğünüz numaralar bu mumların bu bina içerisindeki sıra numaraları. Yani bu şu anda 1 numaralı mum. Bu 2 numaralı mum. Bakın o çizimden de görebilirsiniz. Şu 3 numaralı mum. Biraz parlaklığı açayım.
Bu 4 numaralı mum. Bu 5 numaralı mum. Bu da 6 numaralı mum. Bu da 7 numaralı mum. Tamam arkadaşlar. Buna E'ye bastığım zaman bu mumlardan bazıları yanacak. Ben de yananları web sitesine sırayla yazacağım. Zaten 7 tane yer var. Hangileri yandıysa virgül koya koya yazacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. E'ye bastım. 1 yanmadı, 2 yanmadı. Geliyorum. 3 yanmamış. Bakın 4 yanmış. 5 yanmamış. 6 yanmış. 4 ve 6. 4, 6. İlk işlemde 4 ve 6 yandı. Geliyorum tekrar. Bir daha yapacağım. 1 yanmadı. 2 yanmadı. 3 yanmadı. 4 yanmadı. 5 yanmadı. 6 yanmış. Sadece 6. Üçüncü işleme geliyorum arkadaşlar. Sadece 6'yı da not aldım. Şimdi üçüncüdeyiz. Üçüncü tur. Basıyorum. 1 yanmadı. 2 yanmadı. 3 yandı. 4 yanmadı. 5 yanmadı. 6 yanmadı. 7 de yanmamış. Sadece 3 yazıyorum. Dördüncü tur. 1 yandı. 2 yandı. 3 yandı. 4 yanmadı. 5 yanmadı. Diğerleri yanmadı. Sadece 1, 2, 3. 1, 2, 3. 5. turdayım. 1 yandı. 2 yanmadı. 3 yanmadı. 4 yanmadı. 5 yanmadı. 6 da yanmamış. 7 de yanmamış. Sadece 1. 6. turdayım arkadaşlar. 1 yandı. 2 yanmadı. 3 yanmadı. 4 yanmadı. 5 yandı. 6 yanmadı. 1, 5, 7. 1, 5 ve 7. 1, 5, 7 not aldım. Ve son olarak arkadaşlar 7. tur. Basıyorum. 1 yanmadı. 2 yanmadı.
3 yanmamış, 4 yanmamış, 5 yanmış, 6 yanmamış, 7 yanmamış. Sadece 5. Çöz dediğim zaman çözüm 1, 4, 5 arkadaşlar. 1, 4, 5 yani birinci ışığı yak, dördüncü ışığı yak, beşinci ışığı yak diyor arkadaşlar. Eğer burada mesela 2, 2, 3 olsaydı ikinci ışığa 2 kere basacaktık. 2, 2. Üçüncü ışığa da bir kere basacaktık. Böyle söylemiş olayım. 1, 4, 5. 1, 4 ve 5. Bu sesi duyduysak ikinci işlemde tamam arkadaşlar. Videonun buradan sonrası da çatışma künyesinin ikinci bölümü olur arkadaşlar. O zaman diğer videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.